Yargının yıpratılmasına karşıyız. Avukatlarımızın da, meslektaşlarımızın da, hakim savcılarımızın da, o fedakarca çalışan yargı çalışanlarımızın yıpratılmasına biz müsaade etmeyiz. Elbette ki hatalı kararlar varsa olmaması için çalışmak ve en aza indirmek lazım. Ama hatalı karar varsa da bunun düzeltilme mekanizması yine yargı içerisinde mevcuttur ve bu sağlanıyor zaten. Dolayısıyla sosyal medyada yargıya yönelik bir takım eleştiriler yapanların sayfalarına geriye dönüp bir baktığınızda onların hangi maksatla, hangi propagandaları yaptığını da çok gayet net görüyoruz. Bugün Türk yargısı her zamankinden daha bağımsız ve tarafsızdır. Türk yargısının geçmişine şöyle bir baktığımız zaman darbelerle karşı karşıya kaldı ülkemiz. Muhtıralarla karşı karşıya kaldı ülkemiz. 27 Mayıs darbesi gerçekleştiğinde o günkü yargı sistemi darbecilerin yanında mı durmuştur? Darbe mağdurlarının, milletinin yanında mı durmuştur? Darbe mağdurlarını yargılamıştır, idama mahkum etmiştir, başbakanı, bakanlarını asmıştır. Darbecileri de kol kanat germiştir. 12 Eylül'e geldiğimiz zaman bir sağdan bir soldan idam kararlarını veren o günkü yargı sistemidir. O gün de darbecilere kol kanat germiştir, destek olmuştur. 28 Şubat'a geldiğimiz zaman da yine darbecilerin, o postmodern darbecilerin yanında olmuştur. Adeta cübbelerini onun önüne sermiştir. Maalesef bunu üzülerek söylüyoruz. Bugün 15 Temmuz'da darbecilere karşı koyan milletiyle beraber adliyelere koşan, millet meydanlara koşarken onlar adliyelere koşarak darbeciler hakkında yakalama ve gözaltı kararları veren ve darbecileri yargılayan yargı sistemimiz bugün her zamankinden daha milli iradeye saygılıdır ve demokrasiye saygılıdır. Demokratik hukuk devletinin güçlenmesi için çalışmaktadır. O nedenle yargımızın yıpratılmasına karşıyız. Elbette ki hatalı kararlar varsa bu yine sistem içerisinde düzeltilebilecek kararlardır diyoruz. Buna müsaade etmeyiz.